Dünya genelinde her yıl yaklaşık bir milyon yüz doksan bin insan trafik kazalarında hayatını kaybediyor. yirmi ila elli milyon kişi ise yaralanıyor veya sakatlanıyor. Bu kazalar özellikle yayalar, bisikletliler ve motosikletliler gibi savunmasız yol kullanıcılarını etkiliyor. En çok etkilenen yaş grubu ise beş ila yirmi dokuz yaş arasındaki gençler. Kazaların çoğu aşırı hız, alkol ve dikkat dağınıklığı gibi insan kaynaklı hatalardan kaynaklanıyor. Bu da trafik kazalarının büyük ölçüde önlenebilir olduğunu ortaya koyuyor. Türkiye'deki iki bin yirmi dört verilerine baktığımızda toplam kaza sayısı bir milyon dört yüz kırk dört milyon, ölümlü yaralanmalı kaza iki yüz altmış altı bin, hayatını kaybeden kişi altı bin üç yüz elli iki, yaralı sayısı ise üç yüz seksen beş bini buluyor. Bu da demek oluyor ki Türkiye'de her gün ortalama on yedi kişi trafik kazasında hayatını kaybediyor. En yaygın kaza nedenlerinde ise aşırı hız, dikkat dağınıklığı, alkol uyuşturucu, yorgunluk, dalgınlık, yol koşullarının araç arızası gibi konular ele alınıyor. Kazaların yüzde seksen sekizi sürücü hatasına kaynaklanıyor. Yani alınacak küçük önlemlerde büyük kayıplar önlenebilir. Araştırmalar emniyet kemeri takmanın ölüm riskini yüzde kırk beş, yaralanma riskinin yüzde elli azaltıldığını gösteriyor. Ancak hala birçok sürücü ve yolcu bu temel önlemi ihmal ediyor. Trafik kazaları sadece bir sayı değil, her biri bir hayat hikayesi. Kurallara uymak, dikkatli olmak ve bilinçli davranmak hem kendi hayatımızı hem başka hayatı korumak demektir. Trafikte bir anlık ihmal bir ömrü silebilir.